Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. En çok beğendiğiniz dizi çifti hangisi? Hangi dizi çiftini beğeniyorsanız yorum kısmına numarası ve ismiyle yazın. Böylelikle sevdiğiniz dizi çifti birinci olsun. Bir numarada Sefir'in Kızı dizisinde Nare ve Sancar Efe aşkı var. Destekliyorsanız bir yazın. 2 numarada Yasak Elma'da Yıldız ve Kerim'i destekliyorsanız 2 yazın. 3 numarada Hercai var. Hercai'de Reyyan ve Miran'ı destekliyorsanız yorum kısmına 3 yazın. 4 numarada Mucize Doktor dizisinden Ali ve Nazlı var. Ali ve Nazlı'yı destekliyorsanız 4 yazın. 5 numarada Zümrüdüanka dizisinden Zümrüt ve Serhat var. Zümrüt ve Serhat'ı destekliyorsanız 5 yazın. 6 numarada Kuzey Yıldızı'ndan Yıldız ve Kuzey var. Destekliyorsanız 6 yazın. 7 numarada Yasak Elma'dan Ender ve Kaya var. Destekliyorsanız yorum kısmına 7 yazın. 8 numarada Doğduğun Ev Kaderindir Zeynep ve Mehdi var. Destekliyorsanız yoruma 8 yazın. 9 numarada Ramo dizisinden Ramo ve Sibel'i destekliyorsanız yorum kısmına 9 yazın. 10 numarada Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Hızır ve Ceylan çiftini destekliyorsanız 10 yazın. 11'de Arka Sokaklar'da Mesut ve Selin'i destekliyorsanız 11 yazın. 12 numarada Kuruluş Osman'da Osman ve Bal Hatun'u destekliyorsanız 12 numara yazın. 13 numarada Bir Zamanlar Çukurova dizisinden Demir ve Züleyha'yı destekliyorsanız yoruma 13 yazın. 14'te Bir Zamanlar Çukurova'da Yılmaz ve Müjgan'ı destekliyorsanız 14 yazın. 15 numarada Payitaht Abdülhamit'te Abdülhamit ve Bidar Sultan'ı destekliyorsanız yoruma 15 yazın. 16'da Baraj dizisinde Nazım ve Nehir'i destekliyorsanız yorum kısmına 16 yazın. 17'de Hercai dizisinde Azat ve Gönül'ü destekliyorsanız 17 yazın. 18'de Hercai'de Yaren ve Harun'u destekliyorsanız yoruma 18 yazın. 19'da Babil dizisinden İrfan ve İlay destekliyorsanız 19 yazın. 20'de Zalim İstanbul'dan Cenk ve Ceren'i destekliyorsanız yoruma 20 yazın. İyi seyirler.